Uzak Şehir, Alya'nın gerçek yüzü ortaya çıktı. Şok gelişmeler ve dedikodular. Merhaba sevgili Uzak Şehir takipçileri. Bugün sizlerle dizinin ekranlarda yaşattığı dramatik gelişmelerin ötesinde setin arka planındaki olayları, oyuncuların özel hayatlarını ve kulislerde konuşulan tüm dedikoduları sizlere aktaracağım. Unutmayın, bunların çoğu dedikodudur ve kesin bilgi değildir. Sadece magazin perdesinin arkasındaki söylentilerden derlenmiştir. Alya'nın gerçek yüzü. Set arkasında sırlar ortaya çıkıyor. Dizinin başrolü Alya, ekranda sevilen ve sempatik bir karakter olarak karşımıza çıkıyor. Ancak setten gelen duyumlara göre Alya'nın gerçek yüzü hiç de ekrandaki kadar masum değilmiş. Söylentilere göre Alya, set arkasında bazı oyuncularla gizli anlaşmalar yapıyor, senaryonun gidişatını etkilemeye çalışıyor. Tabii tekrar hatırlatmak gerekir ki bunlar tamamen dedikodudur ve kesinlik taşımıyor. Bazı kaynaklar Alya'nın set arkadaşlarıyla arasındaki ilişkiyi manipüle ettiğini iddia ediyor. Özellikle Cihan'la yaşanan sahnelerde Alya'nın ekrandaki dramatik tavırlarının ardında gerçek bir gerilim olduğu konuşuluyor. Setteki görevliler ve figüranlar arasında dolaşan bu dedikodulara göre Alya bazen çekim sırasında replikleri değiştiriyor ve diğer oyuncuları yönlendirmeye çalışıyormuş. Tabii ki bunların hepsi söylenti ve magazin perdesinin arkasında dönen kulis bilgileri, özel hayat dedikoduları, set arkasında aşk fırtınası. Setten gelen bir başka dedikodu Alya'nın özel hayatıyla ilgili. Söylentilere göre Alya, dizinin yönetmeniyle aralarında gizli bir ilişki yaşıyormuş. Bunun yanı sıra Cihan'ın da dizideki rol arkadaşıyla yakınlaştığı ve set dışında sık sık buluştuğu konuşuluyor. Tekrar edelim, bunlar tamamen dedikodudur ve doğruluğu kesin değil. Hatta bazı iddialar öyle abartılmış ki figüranlar bile setin havası değişiyor demeye başlamış. Bu tür söylentiler gelecek haftaki bölümlerde karakterlerin davranışlarını izlerken izleyiciye ayrı bir merak ve heyecan katıyor. Kim bilir, belki bu dedikodular bir gün ekrana da yansır. 5. Magazin Perdesi. Sürpriz ve spekülasyonlarla dolu set. Uzak Şehir'in setinde yaşananlar dizinin kendisi kadar heyecan verici. Kulislerde dolaşan uydurma dedikoduların bazıları şöyle: Alya'nın setteki arkadaşlarıyla gizli buluşmaları ve sır saklaması, Cihan'ın karaktere yansıyan ama gerçekte yaşadığı romantik karmaşalar, Sinem Ünsal'ın sosyal medyada paylaştığı ama çekim dışı yaşadığı gizemli olaylar, setin figüranları arasında dolaşan kim kiminle yakınlaşıyor söylentileri bütün.
Bunlar tamamen abartılı dedikodular ve izleyiciye ekstra heyecan yaratmak için uydurulmuş olabilir. Ama magazin perdesi bu tür spekülasyonları sever ve izleyiciyi sürekli merakta bırakır. Altıncı kapanış ve son notlar sevgili Uzak Şehir takipçileri, gördüğünüz gibi Alya'nın ekran önündeki masumluğu ile set arkasındaki söylentiler tamamen farklı bir tablo çiziyor. Tüm bu dedikodular kesin bilgi değil, setten gelen söylentiler ve kulis bilgilerinden ibaret ama diziyi takip edenler için ekstra bir heyecan kaynağı. Gelecek haftalarda yaşanacak olayları bekliyoruz. Gelecek bölümlerden abartılı öngörüler ve tahminler. Gelecek haftalarda dizide beklenen gelişmelerle ilgili dedikodular da kulislerde dolaşıyor. Uydurma ama heyecan verici tahminlerden bazıları şöyle. Alya'nın sürpriz hamlesi. Söylentilere göre Alya, bir bölümde karakteriyle ilgili gizli bir sırrı ifşa edecekmiş. Bu, dizide büyük bir çatışma yaratacakmış gibi konuşuluyor. Hatırlatalım, bu sadece dedikodudur. Cihan ve romantik çatışmalar. Cihan'ın Alya'ya karşı duygusal bir kriz yaşayacağı ve yeni bir aşk üçgenine gireceği iddia ediliyor. Setten gelen söylentilere göre Cihan'ın gerçek hayatta da bir aşk karmaşası yaşadığı konuşuluyor. Yine bunlar sadece dedikodu. Sinem Ünsal ve gizemli misafir. Gelecek bölümlerde Sinem Ünsal'ın karakteri bir yabancıyla karşılaşacakmış. Kulislere göre bu yabancı karakterin rolünü oynayan oyuncu set dışında da Sinem ile çok yakınmış. Tabii ki bu da tamamen dedikodudan ibaret. Diğer oyuncuların sırları. Figüranlar arasında bile Alya ve Cihan'ın özel hayatlarıyla ilgili söylentiler dolaşıyor. Örneğin bazıları Alya'nın set dışında gizli çekimler yaptığını ve bunları sosyal medyada paylaştığını iddia ediyor. Bu tür söylentiler dizinin hayranlarını sürekli merakta bırakıyor. Dördüncü set dedikodularının abartılı yönleri. Bütün bu söylentiler magazin perdesinin en renkli ve abartılı yönlerini oluşturuyor. Setten gelen bilgiler, Alya bazen sahne aralarında diğer oyuncuların dikkatini çekmek için küçük numaralar yapıyormuş. Bazı sahneler için oyuncuların sosyal medya hesaplarından gizli mesajlar verildiği konuşuluyor. Yönetmen ile başrol arasındaki gerginlik, dedikodulara göre bazı çekimlerin uzamasına sebep oluyormuş. Tabi bunların hepsi magazin perdesi ve söylenti çerçevesinde kesin bilgi değildir. Ama izleyiciye sunulan bu abartılı hikayeler diziyi takip etmeyi daha eğlenceli hale getiriyor.